Bu hastanenin üretiminde planlanmasında 855 adet sismik izolatörün üzerinde kurulmuş bir bina bu. Ayakta kalmasını istediğimiz kamu binaların hemen hemen hepsi artık izolatörlü yapılıyor. Hastanelerin hepsi hemen hemen yaklaşık bir 10 yıldır izolatörlü yapılıyor. Deprem nedeniyle e, sarsıntı hissetmediğinizden dolayı çalışma temponuza ara vermeden devam ediyorsunuz. 9 şiddetinde depreme dahi dayanıklı olacak şekilde e, sismik izolatöre e, bu bina şu anda sahip. Beton standartı iyiyse buraları e, adeta böyle e, peynir keser gibi kesiyoruz. Burayı krikolara taşıttırıyoruz. İzolatörü buraya yapıp monte edip başka bir kolona geçiyoruz. İstanbul'un öncelikle özel okul ve hastane başta olmak üzere yurt, sosyal hizmet binaları ve idari binalarını güçlendiriyor. Eğer güçlendirme maliyetli ise bundan da kasıt yüzde kırkın üzerine çıkıyorsa da yıkıp yeniden yapım faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. 2639 tane toplam 4 hastanemizde izolatör kullandık. Normal binalar temelden sabitlenip Yukarı katlar daha fazla eğilirken bizim izolatörlü binada istediğimiz deplasmanı istediğimiz yönlerde verebiliyoruz. Ve böylelikle e, operasyonel açıdan sağlam kullanabilir. Ee, ekonomik olarak da yıkılmayacak ve hasar görmeyecek binalar olacağı için hem tesisatını hem ekipmanını da koruyacağı için hizmet sürekliliğini sağlayacağımız binalar oluyor bunlar. Okullarımız da özellikle bizim güçlendirdiğimiz, yeni yaptığımız okullarımız sığınaklarıyla, jeneratörleriyle, su depolarıyla halkımızın bir toplama ve barınma merkezi de olabilecek. İstanbul ir Risk Azaltma Planları'nda da bunlar böyle işlendi.